Akkeçili köyünde başı yazmalı, eli kınalı yörük kadınları ekmek pişiriyor. Yük etme. Adı ne?
Hava Çelik.
Ee, neyin oluyor bunlar?
Hem amcamın oğlu hem komşu.
Böyle yardımlaşır mısınız?
Yardımlaşırız. Bun, evet.
Sırayla.
Bunlar bize, biz bunlara yardım ederiz.
Şimdi sizin ocak başkasına benzemez. Ne diyorsunuz siz buna?
Tandır.
Tandır diyorsunuz.
Tandır diyor.
Ee, maşallah çok ince yazmışsınız. Ee, bunu el mi aldınız? Anadan mı, neneden mi, dededen nerede öğrendin böyle ince yazmayı, pişirmeyi?
Evden, çocukluğumuzdan beri anamızdan öğrendik, böyle yapıyoruz.
Böyle yapıyorsunuz.
Ha.
Yaş kaç senin?
Benim yaş altmış üç.
Şimdi sen eskiden gırna buğday vardı. Şimdi sonra sarı buğday, cumhuriyet buğdayı derken eski buğdaylar kapkara olur değil mi?
Evet.
Tepit gibi.
Kara olurdu. Şimdi unu satın alıyoruz.
Evet.
Bazen buğday alıp büyütüp karıştırıyoruz. Bazı da satın un alıyoruz.
Evet.
Hep.
Eskiden gırna buğdaylar olur değerli izleyiciler. Derelerde yıka yıka gene kapkara olurdu. Yazılması tepit gibi olur, yazılmazdı. Tabi kocaya, misafire, çorukçuya verdiğin zaman burun bıkarlar değil mi?
Evet.
Sanki sen iyi pişirmeyermişsin gibi.
Ha.
Sucasında buğday da değil mi?
Buğdayda.
Sonra sarı buğday çıktı. Hemen türkü yakıldı. Sarıcı'da buğday tenesi türküler yakılmaya başlandı. O kadar iyiydi. Senin adın ne?
Hatice Çelik.
Ee, maşallah burada herkes hatça hatma. He?
Evet.
Ee. <laughs> Peki siz çocuklara ana baba adı mı verirsiniz yoksa abidik gubidik yeni adlardan verirsiniz?
Bayağı torunların ben hep adı bizim adımız.
Çünkü ee, dedenin, babanın, ananın adı çocukların adıyla yaşar değil mi?
Dede adı, babaanne adı. Evet. Evet, evet. Büyük oğlanın var.
Heh.
Birinin adı Meyrem, birinin adı İbrahim, biri kaynatamın adı, biri kaynanamın adı.
E.
Benim küçük oğlanım var, onun biri benim adım.
E.
İşte hepimizin adını işte sürdürüp gideriz gayrı. İnşallah Allah'ın izniyle.
Maşallah çok ince yazıyorsun. Sen kimden el aldın?
Ben annemden öğrendim küçükken. Öğren yavrum derdi.
Kaç yaşında öğrendin?
Vallahi on iki on üç yaşında işte oralarda öğrendim.
on iki on üç yaşında.
Evet.
Şimdiki çocuklar, kızlar yirmi yirmi beş yaşına gelmiş. E, öğlene kadar yatıyor. E, sende de var mı öyle torun öğlene kadar yatan?
Benim torunlar daha küçük.
Küçük mü?
En büyüğü orta üçe gidiyor.
Komşularda var mı öğlene kadar yatan kız öyle?
Bayağı da yok herhalde bayağı iş kaç zaman olunca.
Öyle mi?
Evet.
Buranın kızları iyi mi? Kursaklı mıdır?
Evet. Okuldan geldi mi çalışırlar. Yazın tatillerde işe giderler.
Boş durmazlar yani.
Boş vakitlerini değerlendirirler. Evet.
Sarıca'da buğday tanesi, Eller yarini vermesin, suna boylum vay. Gabada minder üstünde, gül sinelerin terlesin, anadan benlim vay. Amandır aman gozalı kuşak, ben olaydım ardından uşak. Amandır aman gozalı kuşak, ben olaydım ardından uşak.